Bravo Cemo. İlaç, ilaç. Haydi Cemal'im.
Dominik de şimdi Mert
Eğer orada fazla top alsaydım bak o kırmıştı.
Nisan.
Ayakkabımı geri istiyorum.
Nisa.
Haydi Nisa. Hadi kızım.
Hadi Nis. Hadi bebeğim.
Gönüller. Nisa beş. Gönüller yedinler.
Şey, ne var?
Sen şuraya Gel.
Lazım.
Balbazar oldu.
Nasıl bir sürpriz? Bir sürpriz var.
Yo soy una vaca cerca.
Salla.
Ben sallarım. Geri gel, geri gel.
Arka. Ön.
Oğlum düşersin.
Böyle.
Daha
sekiz Nisa Cemo.
Tamam işte şimdi Cemo'yu çıkart.
Bir şey söyleyeceğim. Cemo'yu sen sallıyorsun.
Cemo'yu sallıyor işte.
Şu ikiliye bak.
N- net sayı.
on. on yapıp gidiyoruz.
Aferin Nisa. Gel gel salla, ben de yanına geçeceğim.
Tamam gel. Olmaz.
Oğlum şu kemeri
Durun, eliniz sıkışır, eliniz.
Hayır hayır bir dakika.
Oğlum sen şimdi buraya gelmiş galibiyeti kutlayacağız.
Ya he ya gel ya gel gel.
Sonra devam, sonra devam. Okey.
Gel sonra devam.
Vardı. Gönüllü de.
Finale çıkıyoruz. Sen koşuyorsun, ben atıyorum, olmuyor. Bir dahakine sen koş, ben geleyim, sen at.
Hiç altını düşündün mü?
Bir dahakine hiç bayrağa gelmez.
Gelmiyor bayrağı.
Bireysel oyunların herhalde cilvesi bu ama ya.
Ya bireysel oyunların benim şansım olduğunu düşünmüyorum. Hep ya finalde kaybediyorum ya böyle saçma. Bende var bir şey, o
Ben jelibon için ve çikolata için yaşıyorum ya. Bu çok zor.
Sen al işte.
Çok zor karar.
Nisa iste sen iste.
Evet evet sen al. Sen al. Hayır seni yalnız bırakmam. Hayır istemiyorum.
Bravo.
İşte bu doğal. Diğeri P R, bu gerçek.
Cemal Can.
Tekrar Nisa ile oynadı. Çok iyi çevirdiler. Acun Ilıcalı, İrem Karan, Acun Ilıcalı iki sıfır oldu. Survivor iki bin yirmi takımı iki, Acun Medya sıfır.
Güzel görüyor. Sayı kaybetti.
Merakla izlerken sayı Survivor iki bin yirmi takımının on bir...
Dört dörtlük var. Doğru. Anladın.
Sağ çok normal sağdan küçük olduğu için
anlayamıyorum.
Sıfır destekle.
Geçen, geçen de sen beni tutmamıştın.
Abi şimdi bu abi.
Dediğimiz yere kadar gideceğiz. Bir söz verdik birbirimize.
Tamam benim yerim buraya kadar.
Yok. Değil buraya kadar.
Arda seni de yordu, kusura bakma. Git bir yıkan gel.
Hadi inşallah.
Bizim için.
Heyecan yapma. Omzundan.
Bugün evet atışlarda biraz heyecanlıyım.
Bak kutuya bak.
Heh.
Kutuya bak.
Bir ağlama seansı yapalım.
Anladın mı? Nefesini ver. At. Kutuya bak. Kutuya.
Okey misin?
Eline falan bakma.
Ha?
Kutuya bak.
Bir de bir de
Atacağın kutuya bak yalnız ha. O kareye değil.
Tamam evet. O kadar çok kare var ki.
Ama seni açmayabilirsen
Atacağın kutuya bak
Tamam.
daha İngilizce.
sadece. Hedef al.
Bir de bir de şey rahatlığında ol.
Araya İngilizce de sokabiliriz.
Sağ pes etme çünkü o daha yavaş atıyor.
Hayır.
Daha ağır atıyor.
Rahat ol yani.
Sen sen her türlü.
Tamam.
Benim de böyle bir dönemim vardı ve bu dönemi atlattım. Ve Nisa bir kız ve ona o şekilde davranıyorum. Hani iyi olacak biliyorum. Ee, iyi olmaya da yüzde seksen evrilmiş durumda ama işte bazı noktalarda yani geri getiremiyorum onu. Yani yapabildiğimin en iyisini yapıyorum Nisa için.
Yarın oynamazsa sorun öyle öğren.
Görüşeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Survivor mücadelemizi temsil eden bir meşale. Survivor bir meşaleyiz yani. Bu meşale bir gün solabilir, kapanabilir. Buradan gideceğiz ve normal hayatımıza devam edeceğiz. Ama bu içimizdeki renkler asla solmayacak.
Ben de bilerek bozuyorum.
Uçur beni rüzgar, toz taneleri gibi.
Bir, iki,
iki, üç.
Çıkarsınlar.